Selam. A G S iki bin yirmi beş sınav sonucuma bakıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, önce neye bakmalıyız? Korkunç. Korkunç. Hem de aşırı korkunç. Sözel yetenek on bire bir. Sayısal yetenek on üçe sıfır. Tarih altıya üç. Coğrafya beşe üç. Eğitim on altıya yedi. Mevzuat altıya iki. Ortak alan bilgisi altıya dört. Temel İslami bilimler on üçe dokuz. İslam tarihi ve İslam tarihi, felsefe ve din bilimleri dokuza sekiz. P bir yetmiş yedi, P iki altmış sekiz, P iki altmış sekiz. on yedi bininci olmuşum. <laughs> Bir şey beklemiyordum zaten.